Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Naira. Çok yeni açılan bir sistem arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi site onuncu günde ve yirmi altı binden fazla da kullanıcısı mevcut. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada bizden kullanıcı adı, mail adresi, şifre, tekrar şifre. Ondan sonra da Registration'a tıkladığımızda hesabımız oluşturulacaktır. Evet arkadaşlar, bakın buradan mining kısmına geldiğimizde site bize üç dolarlık bir bonus veriyor. Kaydolduğumuz için bu üç dolarla bakın buradan E T H yani Ethereum ve Ethereum Classic kazabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben Ethereum Classic kazıyorum. Ondan sonra bakın burada S H A iki yüz elli altıdan görmüş olduğunuz gibi Bitcoin ve Bitcoin Cash kazabilirsiniz. Ben Bitcoin Cash kazmaktayım. Ondan sonra da Script'e geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi Doge ve L T C kazabiliriz. Ben de şu an L Doge kazmaktayım. Ondan sonra yatırım ve çekim işlemleri için arkadaşlar bakın burada Finance'a geliyoruz ve çekime tıklıyoruz. Bakın burada biz hangi coin çekmek istersek buradan ona tıklayarak seçebiliyoruz. Mesela Bitcoin çekmek istersek minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin ya da Ethereum Classic çekmek istersek sıfır nokta beş Ethereum Classic, Litecoin çekmek istersek sıfır nokta bir Litecoin, Doge için on beş Doge ve Bitcoin Cash çekmek istersek de sıfır nokta sıfır Bitcoin Cash. Buraya cüzdan adresimizi yazıyoruz ve çekmek, çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Ondan sonra da Withdraw'a tıkladığımızda coinler hesabımıza gelecektir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın burada referans kısmına geldiğimizde burada benim referans linkim bulunmakta. Bunu da altta koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz ve bizim referanslarımızın yatırım, yatırımlardan biz yüzde on beşlik bir komisyon elde edebileceğiz. Bakın burada da site ondan bahsetmekte. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.